Beşinci parttayız arkadaşlar. Ördekler arkadaşlar. Neyse beş.
Aa,
Uyuyorlar daha çok.
İki tane var.
Evet, iki tane. Sa kaynak hücrelerinde bunlar bayağı osuruyor ve kokuyorlarmış. Çölde bunlarla seyahat ediyorlar.
Bak sen cevap veriyor.
İki gün su, su içmeden durabilirler ve güçlerinde su depolarlar.
Mesela bak sana karşı kalkmaya çalıştı.
Neyse. Hasan develer de gördük.
Develeri beklemiyordum burada.
Evet, çöl hayvanları. Çöl uzmanı. Çölde sana rehberlik eder.
Buradan kaçsalar yedik nane.
Efendim?
Kaçsalar yedik nane.
Neyse. Durduruyorum, sonraki yere gelince devam ederiz.
Aha lama. Yemin billah lama. Lama diyor ona. Musa lama var.
Atta bağlandı galiba, yanlış tamam. O tarafa geçiyorum sonra.
Ağzında tükürdüğün şeyler var orada.
Evet.
At da var. Atı çürü tiger derisi.
İşte lama. At yok, midilli.
Bu e, balığı bir yakalıyor var ya, bu kadar <laughs> balığı yakalıyor. Böyle şey fırlatıyor.
Şunları bir göstereyim.
Bunlar uçamıyor mu?
Uçarlar, sadece uçmak istemiyorlar. Pelikanlar.
Ne o?
Tabii ne diyeyim?
Hasan nasıl yediklerini söyleyeyim mi? Önce okyanusa dalıyorlar.
Biliyorum.
Az ağ gibi yakalıyorlar.
Görmüştüm.
Sonra önce suyu yanındırıyorlar, sonra balığı yutuyorlar.
Görmüştüm.
Pelikanlar böyle yiyor. Kral kardeşler anlatıyor o çizgi filmde. O çizgi filmde hayvan hakkında bir sürü bilgi var. Neyse devam edelim.
Ha bak ya. Elleme elleme.
Şunun hakkında bilgi edineyim geleyim. Çektim zaten. Zaten çektim şeyi.
Kanatlarını açtı güzel.
Kaçma kaçma kaçma. Kaçma.
Kanatlarını açtı güzel olur.
Dur kuyruk kısmını göstereyim.
Kaçırma.
Ki kiş değil, gitmez o kişle.
Bakın.
Tabii kovalasın sorun yok.
Diye. Ee, o yüzden rahatsız etmemeye çalışıyorum ya. Soruyorum. Uzun yıllardır çeşme soruyordun. Şimdi mutlu musun çeşme buldun diye? Niye? Neyse şeye altıncı parta geçiyoruz.
Susuntum vardı.